Ya müşteriyle yaşanan ufak bir tartışma, abartılacak bir şey yok.
Ya nasıl yok ya? Ya gözüne falan bir şey olsaydı?
Olmadı ama.
Ya iyi de Ömer, bu kulübün güvenliği falan yok mu? Sen garson değil misin? Niye sorunlu müşterilerle sen tartışmaya giriyorsun?
Ya fıstığım, anlattığıma pişman ettirme. Bir şeyim yok işte, iyiyim. Geçti gitti. Tamam.
Aa, şey alarm çalıyor. E, alarm kurmuştum da yarışma sonuçları açıklanacak. Baksana.
Kesin kazandık.
Hadi bak bak.
Dur bir saniye. Ya sayfa kilitleniyor ya.
Tamam, yenileyip dur, yenileyip dur.
Kızım tamam sakin, yeniliyorum ama olmuyor.
Hah, açıldı.
Ne diyor?
Kaybetmişiz.
Öf.
Hadi ya, ben çok emindim kazanacağınıza.
Ya kesin video formatından oldu. Keşke Yasmin'in çektiklerinden koyabilseydik.
Benim yüzümden mi kaybettiniz yani?
Evet, senin yüzünden kaybettik. Keşke olmasaydı. Kızım şaka yapıyorum. Sen bizim prensesimizsin. Olur mu öyle şey?
Fıstığım, sen aslında bizi kurtaracak hareketi yaptın ama işte onlar profesyonel kamerayla istiyormuş. Telefonla değil. Sıkma sen canını, tamam mı?
Neyse gel biz like'larımıza bakalım. Kaç almışız?
Oraya da mı koydunuz?
Hı hı. Dün akşam Olcan abiyle beraber internete koyduk ama sadece yengemle telefoncu Ömer abi beğendi. İnşallah on olur.
Dur ben de beğeneyim, artı bir olsun.
Bu kim ya? Efendim? Evet benim. Harbi mi? Ha. E, tamam o zaman ben bir bakayım, ondan sonra sizi arasam olur mu? Tamam. Öp, öp, öp. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kim Olcan o?
Elim ayağım titriyor. Şu attığımız videoyu bir kontrol et bakayım.
Ne alaka ya video?
Ne?
Bir milyon mu?
Bir milyon mu? Ne?
Hay.
Harbiden bir milyon lan.
Ya arayan çok ünlü bir müzik şirketi yapımcısıymış. Bizi işte albüm yapmak için çağırıyor.
Bir dakika, bir dakika. Yani biz şu an meşhur mu olduk? Vallahi olduk yani, baksana olmuşuz.
Ha seni çağırmadılar bu arada. Şaka şaka.
Herkes bize mi bakıyor, bana mı öyle geliyor?
<laughs> Yani aslında bence kimse bize bakmıyor. Evet, sana öyle geliyor.
Allah Allah. Demek ki hala ne kadar şanslı olduklarının farkında değiller. Sonuçta bugüne bugün koskoca bir müzik grubuyla aynı okuldalar.
Abart, abart.
Aynen Olcan ya. Ben daha dün bizi yapımcıyım diye arayan adamın ciddiliğinden bile şüpheliyim.
Ya onu hiç merak etme kuzucuğum. Onu okul çıkışı gidince ben anlayacağım. Sonuçta müzikten anlayan vizyonlu bir yapımcı olduğunu düşünüyorum.
Gidince anlayacağım ben hani. Ben derken sen tek başına gidiyorsun galiba.
Yani sonuçta menajeriniz olduğum için önce bir gideyim bir havayı bir koklayayım diye düşündüm ama hani daha profesyonel olur dedim ama hep beraber gidelim diyorsanız öyle yapalım.
Ya doğru aslında, böyle hep beraber toplucana koştur koştur gidersek çok meraklı gözükmez miyiz?
Meraklı değil miyiz?
Ya tamam meraklıyız da onu işte çok göstermememiz gerektiğine ben inanıyorum. O yüzden önden ben bir gideyim bir bakalım neler oluyor bak. Ondan sonra bakarız.
Şöyle iki top atak lan.
Harbi mi? Harbi mi? Gençler çaldık birazcık. Oğlum bak ileride sporcu menajerin de benim, tamam. Aman.
Sen de.
Ben de mi? Başlıyorum.
Abi annemlerin yanında daha fazla ısrar etmek istemedim ama bir anlatır mısın bana? Kimle kavga ettiğini?
Ya kızım yüz kere söyledim, ne kadar uzattın ya. Yakut kulüpte bir tane müşteri arıza çıkardı, onunla tartıştım yani. Üf, neyse. Bana biraz para versene ya.
Nasıl yani? Hiç paran yok mu gerçekten?
Ben Çince mi konuşuyorum Yasmin? Hiç param yok. Babam banka hesaplarının şifresini bile değiştirdi.
Hay Allah ya. Bu sefer gerçekten sinirlendi o zaman. Zaten bana evden çıkarken ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Sakın abini arabana alma, otobüse binsin dedi.
<laughs> Hadi Allah'ım ya. Herif taktı bana kafayı, görüyor musun ya? Çıldıracağım ben ya, yiyeceğim.
Neyse bak şimdi benim bu kadar param var yanımda, tamam mı? Yarısı senin. Al bakayım. Al. Diğer yarısı da benim. Babamdan tekrar aldığımda da devamı gelir, merak etme.
Hadi ağaç olduk, hadi gireceğiz biz.
Günaydın.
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 Dudağına ne oldu Ömer?
E, kulüpte öyle bir tartışma yaşadık da müşteriyle, önemli bir şey değil.
Allah Allah. Abim de dün kulüpte birileriyle tartışmış.
İnanmıyorum ya. Siz yine mi kavga ettiniz?
Hayır, Hayır ya.
Siz ne yaşıyorsunuz lan? Harbiden ne yaşıyorsunuz? Yani gidip de farklı farklı müşterilerle aynı anda mı kavga ettiniz?
Ya canım benim. Sen ne yapacaksın? Boş ver böyle şeyleri ya. Ayrıca ben onunla kavga edecek kadar sallamıyorum artık onu.
Sallamıyor musun? Oğlum sen deli taklidi mi yapıyorsun? Bir gün öylesin, bir gün böylesine. Benle mi kafa buluyorsun sen?
Yasmin hadi varoşlarla bu kadar sohbet yeter. Hadi gidelim.
Düz deli ya. Heh Allah işte.
Bir gün öylesin, bir gün böylesin derken?
Yani dengesiz davranıyor ya. Ondan şey yapıyorum yani, bir şey yok.
Herkes niye bize bakıyor?
Allah Ogi seni bilmem ama biz birazcık popüler olmuş olabiliriz.
Doruk, bir imza alabilir miyim? Kardeşim videonuzu izlemiş, bütün gece başımın etini yedi imza diye.
Ahan da. Tabii, seve seve.
İyi de bir tek Doruk yoktu ki. Ömer de vardı, Asiye de vardı.
Aynen öyle ya, ben de vardım. Ya demek ki kız kardeşi Doruk'u beğenmiş ya, bu kadar alıngan olmayın.
E yani.
Teşekkür ederim.
Belki ben
Rica ederim.
Gençler böyle her yere imza falan atmayın. Önce bir bana sorun. Ee, Olcan Bey atabilir miyim diye. Ondan sonra beraber karar verelim. Böyle olmaz yani.
Üf, oy sen de ne tribe giriyorsun işte. Geldiler bir tane Doruk'tan imza istediler. Oh bizden kimsenin bir şey istediği yok. Sakin ol.
Bir imza alabilir miyim?
Benden imza.
Evet, klavyede gerçekten ev soydun. Benim de hayalim bir gün öyle senin gibi çalabilmek.
Vallahi sağ ol. Yani bence başarabilirsin sonuçta bayağı bir zamanın var.
Teşekkürler.
Okulumuzun ünlülerinden bir selfie alabilir miyiz?
Olur tabii.
Biz baya baya olduk galiba ya. Gelin.
Şöyle yapalım.
Allah Allah.
Çıksana önümüzüm çık.
Olacağım ya.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Tebrik ederim çocuklar. Yaptığınız şarkı sosyal medyada büyük ses getirmiş. Bravo size.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bir yandan da sizin sayenizde müzik aletlerini kullanmamıza izin verdiniz.
Rica ederim Asiye'cim. Yani bir faydam olduysa ne mutlu bana. Bu arada öğleden sonra müzik odası dokuzuncu sınıflara lazım. Ee, sizin işiniz bitti mi? Onların da bu hafta bir gösterisi var da.
Tabii hocam, kullanabilirler.
Tamamdır.
Bizim şarkı değil mi bu ya?
Ta kendisi.
Ya insan kendi söylediği şarkıyı böyle duyunca güzel oluyormuş.
Gençler ya biz baya baya okul radyosunda falan çalıyoruz yani. Ha? Farkındasınız değil mi?
Başarınızı asla küçümsemeyin çocuklar. Şu an Ataman Koleji'nin gururusunuz. Aynen böyle, tebrik ederim. Görüşürüz.
Sağ olun hocam.
Eyvallah hocam.
Biz de grubumuza bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Seve seve.
Yalnız önce Oğulcan Eren'i etiketlemeyi unutmayın, tamam mı?
Yeterince ünlü olamayacak diye ödü kopuyor. Çekil.
Çık çık.
Olcan çekilsene.
Çık çık çık.
Türkiye'nin ünlü olmaya en meraklı adamı ya.
Ne Türkiye'si oğlum, bildiğin evrenin yani. Olcan çekiş buradan.
Olcan.
Ama olsun bu son olsun, sen üzülme. Güneşin sözü var bize.